Daha önce dört defa savaşan Hindistan'la Pakistan yeniden karşı karşıya geldi. Keşmir'de camiler ve siviller vuruldu, beş savaş uçağı düşürüldü. Hindistan düzenlediği hava saldırıları sonrası Pakistan'dan beklemediği sert karşılığı aldı. Pakistan güçleri kırk dakika içinde havadan ve karadan cevap verdi. otuz bir sivilin öldüğü saldırılarda iki cami hedef alındı. Asya kıtasındaki gerginlik yeniden zirveye ulaştı. Hindistan, Pakistan kontrolündeki Keşmir bölgesine hava operasyonu düzenlemesinin ardından terör kamplarını vurduk açıklaması yaparken Pakistan camilerin ve sivil yerleşimlerinin vurulduğunu belirtti. Pakistan, Hindistan'a ait aralarında Rafale'de olan beş savaş uçağıyla bir drone'u düşürdüğünü açıkladı. Hindistan'a ait askeri karargahında hedef alındığını bildirdi. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif, Hindistan'a karşı verilen askeri cevap sonrası düşmanı dize getirmemiz sadece birkaç saat sürdü diyerek halka seslendi. Pakistan Dışişleri Bakanı İshak Dar, Hindistan'ın yetmiş beş ila seksen uçakla saldırdığını, buna rağmen yalnızca beşinin düşürüldüğünü ve daha büyük bir savaşın engellendiğini açıklarken, Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif ise isteseydik on savaş jetini düşürürdük diye konuştu. Pakistan Enformasyon Bakanı Attaullah Tarar, Bilal Camii ve Bahawalpur Camii başta olmak üzere sivil yerleşimlerin hedef alındığını, otuz bir sivilin şehit, elli yedi kişinin de yaralandığını duyururken, Hindistan ise operasyonun sadece terör kamplarını hedef aldığını öne sürdü. Pakistan Savunma Bakanı Khawaja Asif ise Hindistan'dan gelen saldırıların ülkenin varlığını tehdit etmesi durumunda nükleer seçeneğin masada olduğunu açıkladı. Hiç kimse hayatta kalamaz, böyle bir durumda başka bir ulusta varlığını sürdüremez diye konuştu. Hindistan ve Pakistan bugüne kadar bin dokuz yüz kırk yedi, bin dokuz yüz altmış beş, bin dokuz yüz yetmiş bir ve bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarında olmak üzere dört savaş yaşadı. Son gerilim İngilizlerin Keşmir'i Hindistan'a bırakmasının ardından başlayan tarihi anlaşmazlığı yeniden gündeme taşıdı. Keşmirli uzman Nedim Kodrey yaşananları Hindistan başlattı, Pakistan bitirdi sözleriyle yorumladı. Emekli Albay Cengiz Sopel, Hindistan'ın bu saldırı stratejisinin arkasında İsrail doktrininden esinlendiğini belirtti. Hindistan Başbakanı Narendra Modi'nin seçim hesapları ve Batı'dan gelen baskılarla bu yolu tercih ettiğini vurgulayan Topel, çatışmanın daha büyük bir savaşa dönüşebileceği uyarısında bulundu. Gerilim sadece Asya'nın değil tüm dünyanın gözlerini üzerine çekerken dünya bir kez daha nükleer felaketin eşiğine gelmekle karşı karşıya kaldı.